Dünyanın 7 harikasından birindeyiz. Dün Kahire'den buraya yaklaşık 5-10 dakikalık mesafe uzaklıkta olan Giza'ya geldik. Burası eski Giza olarak geçiyor. Çok cüzi bir miktara Uber'le seyahatimizi gerçekleştirdik. Arkamdaki piramitler Mısır'ın en eski piramitlerinden bir tanesi. Mısır'da 140 tane piramit olduğu söyleniyor. Sadece onlardan 3'ü burada. Bugün burayı ziyaret edeceğiz. Dün geldiğimizde deveci abiler vardı. Onlarla anlaştık. Burada deveyle tur atacağız. Bir saat sürecek bu turumuz. Onunla beraber de buranın gizemini, birçok rivayetleri anlatmaya gene devam edeceğiz. Otelimizin şöyle bir piramitlere karşı manzarası var. Şurada ufak bir barı var. Gayet güzel. Buranın da kendine özgü bir havası var. Bayağı bir eski bir semt burası. Ama bayağı bir bakımsız halde. Biraz Giza'nın sokaklarını keşfedelim beraber. Tura gitmeden önce buraları da size göstereyim. Hostelden çıktık mı zaten hemen karşıda gene piramidin manzarası karşılıyor bizi. Evler de burada aynı piramitlerin renginde böyle. Karşıda bir tane futbol sahası var. Dün geldiğimde dikkatimi çekti. Abinin bir tanesi şurada oturmuş köşede. Çocuklar burada top oynuyor. Ama bayağı bir sokakları bakımsız durumda. Yani böyle piramitlerin olduğu bölgenin böyle olması biraz beni açıkçası üzdü. Yeni Giza'yı yaparken keşke burayı da biraz bakım yapsalarmış. Çünkü Mısır'ın en turistik yerlerinden bir tanesi çünkü burası. İnsanlar buraya çok geliyorlar. Şu an sabah saat 8.30 sularında. Ondan dolayı bayağı bir erken. Kimse yok. Bu dükkanların hepsi işte market, terzi. Selamünaleyküm.
From where? منين؟
What?
انت منين؟ You from where?
Türkiye. Turkey.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
You have here nice to see. You have big stone here for the yeah, for the Casbah, for the King Pharaoh.
Big Stone. Oh. Aa, abinin elinde.
You have many stone here.
Oh. Thank you abi.
You want to see? Come on, I show you.
So many. You look like Egyptian.
Gidelim bakalım. No, okay, okay.
You look like Arab.
Arabik.
Yeah.
Böyle çağırdılar mı peşlerinden gidiyorum vallahi. En son artık başıma bir iş gelecek ya. Bakalım ne zaman. Bakın sokakları görüyorsunuz. Binalar hep yıkılmış.
Your face like Egyptian.
Ha, okey, okey.
Don't think like you're Turkish, no.
No Turkey ya. Ha. <laughs> Abi diyor Türkiye benzemiyorsun hiç diyor. Piramidin bu tarafına geçtik şimdi.
You have big stone here.
Ha, burada şey varmış.
Causeway for the king.
Ha, King.
This is the causeway. If you want this causeway,
Ha, Castle. Ha. Burada.
this is the king. If you want down by carriage, you make down. If you want up, up.
Ha. Ha, buradan çıkıyormuş, iniyormuş kralla kraliçe.
King first.
Ha. Ha. İlk krallarından bir tanesi piramite buradan inip çıkıyormuş. Öyle diyor abi. Böyle bir yere getirdi beni. Gördüğünüz gibi buradaki evlerin hepsi de yıkılmış. Abi, what is your name?
You name Ahmad.
Mehmet. Arif.
You call by self.
Arif.
Arif, welcome Arif.
<laughs> Yeah. Yeah, thank you, thank you abi. Hadi burası böyle. Biraz da size şu tarafı falan göstereyim. Oradan da geri hostele dönelim. Abi, thank you so much. Goodbye.
Okay.
Thank you, thank you. Abi bırakmıyor peşimi. <laughs> Abi sardı bana.
Love, don't make picture me. I talk with you.
Okay abi, okay. Okay abi. Abi see you. See you. Thank you.
Don't help me, you Muslim, you Muslim. You don't help me for Ramadan.
Abi dur ya. Burası dolmuş durağı kankalar. Bu semtin dolmuş durağı. Şöyle şurada arabalar var. İnsanlar buraya gelip buradan biniyorlar. Gidecekleri yerlere gidiyorlar.
You make too much problem.
Okey abi, okey. Okey abi, okey. <laughs> Abi kamera problem falan filan derken. Ha bak açık buradaki bakkal mesela. Böyle bakkallar var burada. Kanki ne yapıyorsun kanki? Sen de sıçan satayım. Zaten her tarafı sıçmışlar. <laughs> Burası da gene aynı. Yıkılmış. Abi yıkılmış da bak. Binanın bu tarafı yıkık ama ortasında yaşayan var bak. Öbür tarafı da yıkık. Yani böyle. Burada bir tane daha böyle ufak bir kantin var. Sağ ve solda gene böyle dükkanlar. Şurada bir Filistin bayrağı var. Rengarenk kuyruklar. Abinin burada şöyle terzi dükkanı var. Kendi eliyle orada sökükleri dikiyor gördüğünüz gibi. Şuraya da diğer kotları koymuş. Sırayla hepsini dikiyor. Abi thank you. Good luck. Aha alarm çalıyor. Saat 8'e ayarlamıştım. Ama saat 7'de Alişan'la beraber uyandık biz.
Çok güzel, çok güzel ya. <laughs> Böyle ufak şeyler gerçekten sokaklara çok renk katıyor. Sabah sabah nereden geliyor kardeşim bu enerji? Koşali diye bir buranın en geleneksel yemeği var. Hatta uçakta gelirken Mısırlı bir kız Türkiye'de okuyordu. En meşhur yemeğiniz ne diye sorduğumuzda onu söylemişti. Ali ile beraber yedik ama makarna var içinde, pilav var, fıstık var, nohut var.
Aynen. Makarna var içinde, pilav var, fıstık var. Nohut var aynen. Bir de sosları var böyle.
Soğanı kurutmuşlar. Acı bir sos vardı. Nasıldı kanka?
Ya ben sos genel olarak sevmiyorum ama şey ya.
İçi biraz taşlıydı sanki bir de.
Kötü de değil ama taş yedim yani. Hani içinde çatır çutur katır katır.
<laughs> Katır katır taşlı yedik valla.
O da mecburuz artık, söylemişiz yani, onu da yiyelim, atmayalım.
Açtık.
Yedik yani, çok da şey öyle.
Bayağı da açtık.
Yani dün makarnayla beslendik. Bir gün bakalım ne yiyeceğiz.
Bugün şey yapmayacağız, riske atmayacağız abi. Bildiğimiz şeyi yiyeceğiz. Karnımız doysun diye.
Aynen. Hadi bakalım.
Hazırlandık. Piramitlerin girişine doğru geldik. Kaldığımız otelde 2 kişilik, çift kişilik yatak var. Bayağı temizdi. Toplamda da 15 dolar ödüyoruz 4 kişi. Gayet uygun fiyatları. Ekmek aldık. Kankam burada sosis kesiyordu. Ondan aldık. Bir tane de peynir aldık. Turşu ikram etti. Piramitlere girmeden önce böyle bir karnımızı doyuralım dedik. Turşu o kadar acı ki içine mini mini limonlar koymuşlar böyle. Ufak ufak zeytinler var. Ama turşu bayağı bir acı. 70-80 liraya kahvaltıyı çıkarttık yani. Ticket brother, ticket.
Take it here up there.
Okay. Biletimizi buradan alacağız. Sıra var biraz. Bekleyeceğiz mecbur. Olabildiğince erken saatlerde gelmeye bakın. Sıcakta, öğle sıcağında tadını alamazsınız. Perişan olursunuz valla. Hemen karşıda gişe. Alıp geri döneceğiz galiba. Girişi şu sağ tarafta. Sadece Visa kartla ödeme yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun, eğer gelirseniz nakit ödeme almıyorlar. Biletlerimizi aldık. Kişi başı 540 Mısır lirası yapıyor. Yani 300 TL falan. Sağ olsun tekrardan indirim yaptı. 4 kişi bir saat boyunca tur yapacak. Kendi lokasyonunda gezdirecek ya. Yeah. 1000 Mısır poundu vereceğiz. O da yaklaşık 700 lira falan yapıyor. Gayet iyi abi fiyat. Çünkü ilk biz geldiğimizde bize 600-700 falan dediler kişi başı. Şimdi develeri bekleyeceğiz. Develer geldikten sonra buradan turumuz başlayacak. Abimiz sepet satıyor burada. Ufak ufak. Bizim develer burada. Şu develerle az kervanlar çekilmedi bu yollarda. Ha, abimiz gelmiş, dünkü abimiz. Dün çok sıcak davrandılar bize. Bindirdiler işte, çok ilgililer buradaki insanlar. Bayağı ilgilendiler bizle. İşte resim falan çektiler. Öyle yapınca ben de artık şey yapamadım. Dedim yarın beraber gidelim, bizi gezdirin. Anlaştık öyle. Bir yandan böyle abiler atlarla geziyorlar. Baksana ufacık çocuk deveyle geziyor.
Şurası eski insanların yaşadığı yeraltı evleri var. Yok, at düşmüyor. At orada serinliyor. Aynen serinliyor. Şu <laughs> kumun içinde, çölün içinde at bir o yana dönüyor, bir bu yana dönüyor.
برك يا عم يلا. Please madam.
Abi bu sıcakta bir de bunlara baksan bir sürü şey
Geç.
Food كامل for you for you.
indirmişler. Önce siz binin abi ben.
Gel bin bin, korku. <laughs> Ya bin bin.
Abi en son bineceğim.
<laughs>
Okay. ارجع.
Hi brother. Ben buna bineceğim kankalar. Tamam, ha, buna mı bineyim? Tamam, buna bineyim.
حط رجلك هنا.
Ya tana o.
اطلع لقدام. Come come follow me.
Okay, yeah. Okay brother.
مش هيجري.
Çiço dikkat et, önünü iyi tut. Hepsini birbirine bağlıyor. Ben kankamı takip edeceğim. <laughs> Çiçeğin devesinin arkasında ufak böyle renkli bir sepet var. <laughs> Evet. Evet. Kızlar biraz korkuyor ama. <laughs>
اخد الجمل ورا تعلقوا عندي.
Abimizin adı Abdul bu arada. Abdul abi ikiye ayrıldık. Aliler önden gidiyor. Biz de arkadan onları böyle takip ediyoruz. Bayağı da hızlı gidiyor develer ha. Yavaş yavaş Hasan Şaş abi. <laughs>
Don't worry, don't worry. Very easy.
Antik Mısır çağının en eski kentlerinden birisiymiş burası. Bu piramitleri milattan önce 2200 civarında Kufu adında bir kral için yaptırılmış. Ne güzel gidiyoruz abi işte ya.
Bilseydim buna.
He?
Hiçbir şey yok bunda.
Bu da güzel. He, bu da seninki çok aheste aheste gidiyor kanka.
Vallahi yürüyemezdik bu kadar sanırım.
Benim devenin boynu yamuk.
Bu ayakkabılar.
Kesinlikle yürüyemez ya. Kum lan bu.
Bir de abi insanlar bu abiler şimdi bu lokasyonu biliyorlar. Nereye gideceksin, nereye gözeceksin, neresi daha iyi. Oo baksana. Bak gördün mü ta nereye gitmişler. Wow. Abi her zaman işi bilen adamla seyahat edeceksin. Bu abiler burada doğmuşlar. Burada büyümüşler. Bu yaşa kadar gelmişler. Bu işi yapıyor. Napolyon gemilerle Nil Nehri'nde bir seyahate çıkıyor. Buraları keşfetmek için. O zamanlar Nil Nehri tabi bu piramitlere kadar geldiği rivayet ediliyor. Napolyon gemiden inip Bu görmüş olduğunuz ortadaki piramidin içine giriyor. Gece uyumak için. Kralın mezarının içine girip bir gece orada kalıyor. Kralın mezarının odasından çıktıktan sonra böyle çok büyülenmiş, böyle çok ürkmüş, korkmuş bir şekilde yüz ifadesi bırakıyor. Gemideki kaptanlar, askerler soruyor Napolyon ne oldu diye. Napolyon hiçbir şey anlatamıyor. Sonra yıllar yıllar geçiyor. Napolyon ölüm döşeğinde o an aklına geliyor ve anlatmak istiyor. Tam abi bir şeyler, ha, o tarafa bakın diyor da. Aa, şurada arkada da şey var abi. Piramitler var bakın, ufak ufak. Sonra Napolyon ölüm döşeğinde anlatmak istiyor ve kalkıyor, tam anlatacak. Diyor ki ben ne kadar anlatırsam anlatayım siz zaten bana inanmayacaksınız deyip anlatmıyor. Öyle bir rivayet var. Bayağı bir geldik bu arada. Ta şu taraflardan.
Bak gene konuştum.
<laughs> Çiço'nun devesinin üstünde tıraş yaparken böyle piramit falan yapmışlar. Yıldız yapmışlar. Göz yapmışlar. Abimiz de bizi resim çekiyor sağ olsun. Bu çöllerin vazgeçilmezi, yol alabileceğin en iyi ulaşım araçlarından birisi deve. Yaklaşık bu develer 5 yaşındaymış. 25 yaşına, 20-25 yaşına kadar da yaşayabiliyorlarmış. Gördüğünüz piramitlerin içinde 3 tane oda var. Kralın odası, kraliçenin odası, bir de ayrıyetten boş bir oda var. Yeni yapılan arkeolojik çalışmalarda arkeologlar yeni bir keşif yapmışlar. Avrupa'dan gelmişler. Bir ay kalmışlar burada yaklaşık. Kralın odasının içinde böyle havalandırma delikleri var. O havalandırma deliklerinden kameraları gönderiyorlar abi. 20 metre ileriye götürdükten sonra yeni bir tane daha oda keşfediyorlar. Hala düşünün yani 4500 yıl olmuş. Daha yeni yeni keşifler yapılıyor. Teknolojinin gelişmesiyle beraber. Bu piramitler 4000 yıl boyunca dünyanın en yüksek mimarisi oluyor. Aynen. Anne piramit olarak geçiyormuş.
En büyük
Brother, this pyramid name? This Mykerinos.
Mykerinos. Mykerinos and the queen of
Queen of Mykerinos'muş bunun adı.
the biggest one. Khafre, the middle one.
Kafre.
Mykerinos, small one. And three queen.
Three Queen onun ismi de.
En büyük Keops piramidi. Bak dayı da biliyor.
Hatta şu büyük piramidin yaklaşık bir tane kaya parçasının 4 ton 5 ton olduğu söylenmekte. Ya develere baksana abi. At gibi koşuyorlar vallahi. Ne kadar hızlı gidiyorlar ya çölde. Şu atmosfer çok güzel abi ya. Kervan çekiyoruz sanki. Yıllarca insanlar yani bu develerle bu çöllerde kervanlar çekmiş. Bu ambiyansı yaşayınca insan çok başka oluyor. Baksanıza çok güzel. Harika yani, gerçekten dünyanın 7 harikasından bir tanesi olmasını sonuna kadar hak eden mimarilerden bir tanesi Mısır piramitleri. Güvenlik görevlileri var. Etrafını zincirle örmüşler. Evet, piramitlerin yanına kadar geldik. Gerçekten bir tane kaya parçası o kadar büyük ki şu zemindekiler. Böyle ışıklandırma sistemi yapmışlar buraya da rengarenk. Aşağıda böyle tunnel'lar falan var. Abi.
Don't worry, don't worry.
İnecekler. İn bakalım.
İnmiyor kanka. Kızmış inmiyor.
İniyor iniyor yavaş yavaş. Hoppala. <laughs>
No problem.
Piramitlerin hemen ucunda böyle yerler var. Su kanalı mı burası ne? İçerisinde böyle güvercinler falan var. Şöyle biraz piramide doğru gidelim. Dokunmazsam olmaz abi. Öyle, öyle onlar geçtiyse biz de geçeriz abi. Şöyle geçelim. Vay be. Vay. Ne kadar büyük lan. Yakından, şimdi uzaktan evet yüksek görünüyor ama yanına gelince ne kadar büyük olduğunu, ne kadar heybetli durduğunu insan yanına gelince anlıyor. Kameraya bile resmen sığmıyor yani, buradan zirve tam olarak görünmüyor. Hep beraber sizlerle piramitleri de görmüş olduk. Abiler bizi bıraktılar. 1000 Mısır poundu verdik. Bir de üstüne 100 ben tip verdim. Tip istemişler. Öyle ayrıldık onlarla. Şimdi artık kendi başımızdayız. Buralarda geziyoruz böyle. Şey dedim ama güvenlik görevlisi var, teller falan ama bir şey demediler. Geçtik, yürüyor insanlar burada. Bir şey demiyorlar. Kayalardan bir tanesi. Bakın taş şu uçtan geliyor böyle. Buraya kadar gidiyor. Yani bunun 4-5 ton olması normal. Şimdi görünce biraz aklıma yatmadı değil.
Güvercinler falan yuva yapmış buralara. Vay be. Buranın en korunmuş, en zarar görmeyen piramitlerinden bir tanesi bu. Diğerinin etrafı böyle birazcık deforme olmuş, zarar görmüş. Ama bu olduğu gibi duruyor resmen. Çok güzel korunmuş. Yani burada Memlükler, Osmanlılar, işte Mısır, Antik Mısır çağı dönemi, yani dediğim gibi 4500 yıl zaman geçirmiş ve bu halde korunmuş, zarar vermemişler. Yani buralara kadar gelmesi gerçekten bir mucize. Piramidin diğer tarafı da böyle. Şurada giriş kapısı var. İçine de girebiliyorsunuz. Tabii ekstra bir ücret ödemeniz gerekiyor. Turkey.
Turkish yavaş yavaş Mansur Şaş.
Turkey. <laughs> Maşallah maşallah.
ما شاء الله عليك.
What is your name?
Mansur.
Mansur. My name Arif.
Nice to meet you, Mr. Arif.
Nice to meet you too. Nice to meet you too.
We are glad to see you here.
Yeah, nice. Very nice place.
Thank you.
Yeah. Burada da piramitlerin karşısında şöyle bir yapı dikkatimizi çekti. Tabi bunlar da kapalı ama gene dışarıdan da göstereyim. Hiç kimse giremiyor bunların içine. Bayağı bir kalabalık, insanlar fotoğraf çekiliyor. Dayım burada uyumuş bak. Şu kapıdan bakalım bari, içeriye doğru bakabilirsek eğer. Ha, şurada da var da burada da demir kapılar var. Şöyle görüyorsunuzdur umarım. Şöyle gördüğünüz gibi içerisi biraz yarım yamalak oluyor ama yapacak bir şey yok. Bunların içine isteseniz de giremezsiniz çünkü. Tamamen yasak. Bu ne? İçeride böyle sütunlar var abi. Böyle mezar taşı gibi kaya mezarlar var ya, onlara benziyor içerisi biraz. Böyle büyük büyük sütunlar yapmışlar. Siz ne yapıyorsunuz da burada gölge geçmişsiniz? He? <laughs> Gölgelenin, gölgelenin. Uyuyun uyuyun, yuhlayın. Bayağı kalabalıklaştı ya. Bu ne böyle? Şuna bak. Bir dünya araç var. Şimdi tam olarak aydınlatalım konuyu. Burası kralın, babanın lahiti. Yani lahit diyorlar galiba mezara, öyle hatırlıyorum. Burası da oğlunun lahiti. Hemen yan tarafsa kraliçenin, şu görmüş olduğunuz. Hemen yanındaki ufak olan da şu görmüş olduğunuz da torununun mezarı. Burada toplamda 4 tane piramit var. Yani her birinin içinde de 4 tane lahit, yani mezar bulunmakta. Şimdi burada bir tane daha bir yapı var. Büyük bir ihtimal içeri ücretli ama gene bir bakalım dedik. Burada da böyle heykeller var artık. Şuna baksanıza ne hale gelmiş.
Selamünaleyküm.
عليكم السلام وبركاته.
Is free?
Same ticket here.
Thank you. Thank you.
Okay.
Abi burası da böyle. Aşağıda mağaralar var. Böyle gidiyor buraya doğru. İçine girmek de gene nasip oldu abi. Şöyle doğru gidelim bakalım nereye gidiyor. Wow. Vay be. Oo, sepserin içerisi ha. Vallahi. İçerisi sepserin. Oğlum bu ne lan? Nereye girdik birader? Bu ne kanka? Kaya. Mezar mı lan bu? Aynen kanka bak bu mezar büyük kayayla kapatmışlar üstünü. Önümü de zor görüyorum ha. Onun filmlerdeki gibi düşüp kaybolmam değil mi lan? <laughs> Biri çıkmaz galiba içinden. Aman diyeyim kardeş, korkuyorum bak, ben çok filmini izledim. Bir şey gelmesin başıma. Burası da böyle bir oda. Abi çekiçlerle oya oya yapmışlar buraları. Burada da şöyle bir yer var. Bu neymiş acaba? Buralarda gene bir şeyler çizmişler. Firavun'a benziyor biraz. Gözler falan var. Aynı bizim kaya mezarlarına benzemiyor mu Türkiye'deki? Buradaki bazı kayalar çalınmış ya da kaybolmuş. Çünkü bu kayanın, Firavun'un ayakları gördüğünüz gibi burada. Bu orijinal bir kaya ama üstündeki kayanın devamı yok. Yani belinden sonrası yok kayanın. Bunu sonradan buraya getirip koymuşlar abi. İçerideki gerçekten bir mezarmış. İsmi de Jasim'miş defnedilen kişinin. Vay be. Böyle bir yapıydı burası da. Dini kitaplarda bile yazıyor biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'de bile firavunlar anılıyor. Öyle bir tarihi var buranın. O kadar eski ve o kadar kadim bir yer. Böyle magnet aldık evlere hep beraber. Toplu bu şekilde satıyorlardı. 5 dolar verdik. 250 Mısır poundu. Bayağı ucuz yani. Eve götüreceğiz hediyelik. Şimdi restoran arıyoruz kendimize. Bayağı bir acıktık, susadık.
Daha demin şu karşıdan da magnet sordum. 50 poundmuş. Yani kârdayız. Biz yaklaşık 10 tanesini aldık 250'ye. Orada 5 tane alabilirdik. İyi, 5 tane kârdayız abi. Güzel. Salatalar var. Onlar da 90 cent, 80 cent. Kebap var abi. O da yaklaşık 10 dolar falan kebaplar. 1 kilo kebap diyor. Buralara gelirseniz bak bunlardan mutlaka alın. Bunlar benim çok hoşuma gidiyor. Çok ucuz. Bakın şöyle. Tam hediyelik eşyalar. Eskiden Osmanlı İmparatorluğu buraları yönettiği zamanlardan bir fotoğraf. Eski bir Osmanlı askeri. Bir de buraların daha demin video çektiğim Firavun heykeli var diyor. Orası kazı çalışması yapılmadan önceki hali. Bu da daha deminki işte gösterdiğim kazı çalışma yapıldıktan sonraki hali. Burada bir de eskiden böyle nehir, su varmış. Çok güzelmiş. Baksanıza şuraya. Böyle sularla kaplıymış her yer. Ağaçlar falan varmış. Böyle şöyle de görebilirsiniz. Şurada yeşil yeşil ağaçlar suyla beraber deveyi abimiz suluyor. Piramitlere karşı. Böyle renkli bir dükkan. Gözümüz burada kalmıştı. Yemek yemeden gidersek eğer aklım burada kalacaktı. Oturduk buraya şimdi. 4 çeşit yemek söyledik. Böyle burger tarzı bir şey. Gelince hep beraber bakalım nasılmış. Lezzetli mi? Sandviç rica ederim. Biz burada ne zaman doyacağız ya? Thank you man. Thank you. Burada da servis parası diye bir para var birader. Biz Türkiye'de çalışırken servis parası alıyorduk böyle. Aynısını burada şu an yaşıyorum. Burada da servis parası diye bir meblağ var. Bak %6'sı servis diye bilmem ne.
Bilmiyorum ben ya. Ben servis Türkiye'de çalışıyorum yani böyle.
40 yani 1 dolar. Toplam yediklerimiz 730 Mısır pound'u yapıyor. 400 lira falan işte. Normal bir burger tarzı bir şey işte. Yemesi de zordu yani. Üstüne koymuş, arasına girmiyor. Ben kendi elimle <laughs> soktum arasına sosisi de öyle yedim.
50 pound.
Kankalarım cüzdan satıyor böyle. Anama bir tane alacağım. 1 dolar.
Seren'e ben de Seren'i alayım ya.
Yes. 50 pound.
Abi burada rekşalar var. Rekşaları görünce Afganistan aklıma geliyor vallahi. Baksana. Hey gidi Afganistan. Selamünaleyküm abi. Eğer Afganistan serisini izlemek isterseniz yukarıya şöyle kart bıraktım. Oraya tıklayıp izleyebilirsiniz. Abi adamlar deveyi bile mumyalamışlar baksana. Yavrusu yanında. Büyük bir deve. Kankama verdim para, gitmiş arkadaşını çağırmış.
Two baby. Two baby. Something to Turkish.
Bro enough enough bak. This. Aldım aldım kanka.
Something two.
No more, please. Please. Thank you.
Okay bro, okay. Şükran, şükran. Kankam benden daha iyi İngilizce konuşuyor.
Man, please give it me.
<laughs> Bro, thank you, thank you. Enough, enough.
Yeah, good man. Give me some.
Oğlum yeter daha işte. Ailelerimize aldığımız magnetler. Biz 10 tane biliyorduk. İçinde 12 tane varmış. Anacığıma da böyle bir tane cüzdan aldım. Bu bölümde benden bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz hepinize sonsuz teşekkürler. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çav çav. Bu arada kaldığımız oda burası. İki tane çift kişilik yatak. Yani büyük bir banyosu var içeride burada. Şu Alişan içeride, şimdi gösteremiyorum. Bayağı güzel. Sabah kahvaltıda istiyorsanız eğer ilave 1 dolar daha veriyorsunuz. Yani biz burada toplamda 15 dolara kaldık. Yani kişi başı 4 dolar. Tam da merkezde. Haydi görüşmek üzere diğer bölümde.